gıybet etmek. Belli bir müminin veya zimminin, gayrimüslim vatandaşın, aybını onu kötülemek için arkasından söylemek, gıybet olur. Kötüleyen sözler doğru ise gıybet olur. Yalansa iftira olur. Gıybet ve iftira söylemek büyük günah olduğu gibi bunları dinlemek de haramdır. Söyleyen ve dinleyen cehennem ateşinde yanacaktır söleyeni susturmalı susturamazsa oradan kalkıp gitmelidir. Gıybet haramdır. Dinleyen o kimseyi tanımıyorsa gıybet olmaz. Gıybet olunan kimse bunu işitirse üzülür. Bedeninde, nesebinde, ahlakında, işinde, sözünde, dininde, dünyasında, hatta elbisesinde, evinde, hayvanında bulunan bir kusur arkasından söylendiği zaman bunu işitince üzülürse gıybet olur. Kapalı söylemek, işaret ile hareket ile bildirmek, yazı ile bildirmek de hep söylemek gibi gıybettir. Bir müslümanın günahı ve kusuru söylendikte hafızların, din adamlarının elhamdülillah biz böyle değiliz demeleri gıybetin en kötüsü olur. Falanca kimse çok iyidir. İbadette şu kusuru olmasa daha iyi olurdu. Demek gıybet olur. Hadisi şerifte kıyamet günü bir kimsenin sevap defteri açılır. Ya Rabbi dünyadayken şu ibadetleri yapmıştım. Sayfede bunlar yazılı değil. Der. Onlar defterinden silindi. Gıybet ettiklerinin defterlerine yazıldı denir. Ve kıyamet günü bir kimsenin hasenat defteri açılır. Yapmamış olduğu ibadetleri orada görür. Bunlar, seni gıybet edenlerin sevaplarıdır denir, buyuruldu. Birinin zararlarını ona acıdığı için veya başkalarının ondan sakınması için söylerse, gıybet olmaz. Onu kötülemek için söylerse, gıybet olur. Altı kişinin kusurlarını, ayıplarını arkasından söylemek, gıybet olmaz.'' ona acıdığı için söylemek ona mani olunması için söylemek fetva almak için söylemek müslümanları onun şerrinden korumak için söylemek o kusur ona isim olmuş ise onu bu isimle tanıtmak mecburiyetinde olmak aşikare herkesçe bilinen fıskı bidati ve zulmü söylemek kızarak onu kötülemek niyetiyle söylenen gıybet olur Satılmakta olan malın kusurunu müşteriye söylemek satıcıyı gıybet etmek olmaz. Evlenecek erkeğe nikah edeceği kızın aybını, kusurunu haber vermek gıybet olmaz, nasihat olur. Bir şeyi bilmeyene nasihat vermek vaciptir. Gıybet insanın sevaplarının azalmasına, başkasının günahlarının kendisine verilmesine sebep olur. Bunları her zaman düşünmek insanın gıybet etmesine mani olur. Gıybet yapılırken orada bulunan kimse korkmazsa, söz ile, korkunca kalbi ile reddetmezse gıybet günahına ortak olur. Sözünü kesmesi veyahut kalkıp gitmesi mümkünse bunları yapmalı. Eliyle, başıyla, gözüyle men etmesi kafi gelmez. Açıkça sus demesi lazımdır. Gıybet etmenin kefareti üzülmek, tövbe etmek ve onunla helalleşmektir.